Bir eser hâline getirebilmek de.
Evet, e, annem rahmetli, ona da rahmet diliyorum bu güzel kandil gününde.
Evet dostlar, selamun aleyküm. Bildirimler yavaş yavaş size düşmeye başlayacaktır.
E, annem Beyoğlu'nun o bilindik, hani şimdi bile bilinen pastanelerinde şekerleme bölümünde başlamış çalışmaya.
Bugün mesai bitirdim. Eve doğru koyuldum. Gitmeye başladım.
E, sonra iyi bir ustabaşı olmuş.
Gündem yoğun malum.
Hani pastane
Yetenek aileden geliyor.
Millet İttifakı adayını belirliyor falan.
Öyle diyelim.
Daha doğrusu belirlenecek mi bilmiyorum.
Annem öyle bir, e, yani o e, çok eğlenceli bir kadındı ama bu e, yemek dışında e, reçel yapma, çikolata yapma, ne bileyim bütün şekerlemeleri çok sade bir dille bize öğretti.
Şu an ben de onu dinliyorum. Radyoyu açtım falan. Trafikteyiz. Yol kilit. Niye buraya girdik kardeşim şimdi? Evet, gelenler bir ses versin dostlar.
Bana öğretti.
Malum ben trafikteyim. Okumaya çalışacağım.
Kardeşim daha var.
Aleykümselam kardeşim.
Ee, sonra tabii e, onun büyük ustası rahmetli anneannem oldu.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsın bakalım? Nasıl gidiyor hayat?
Anneannem çok iyi bir yemek, yani çok lezzetli yemekler yaptı.
Yeni gelenler için kandiliniz mübarek olsun dostlar.
İddialı zaman hani sokaktan taş bulsa, yani alsa, e,
Hayırlı kandiller diliyorum. Yapacak olduğunuz tüm dualar kabul olur inşallah. Biliyorsun bugün Berat Kandili.
oradan almış.
Ramazan ayının habercisi.
Bunların arasında büyüyünce anneannem
Şurada Ramazan ayına bir şey kalmadı.
enişteler de böyle
Vallahi kardeşim çok şükür iyiyim. Sizi sormak lazım.
tam böyle bak
Siz nasılsınız? Biraz hasta gibiyim. Boğazım böyle biraz şiş, şiş.
bu kitap ya, yani bu lezzetleri o oradaki
Ee, sesim fark ederseniz biraz daha tok çıkıyor. Ama acıyor, yutkunamıyorum falan böyle. O yönden kötü.
demeleriyle ortaya çıkıyor.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Ama
Hava bugün güzel, biraz sıcak gibi.
bu
O yüzden camı açtım. Araba sesi falan gelebilir.
bayağı bir eğitim yapmış.
Mesai bitirdim işte, eve gidiyorum. Bugün sakin de çok bir olay olmadı.
Yani,
Vallahi kelle paça içmiyorum ya.
Benim mi?
İçiyordum bugüne kadar. Nasıl yapıldığını çok araştırmamıştım.
Beyoğlu.
Bizim Emre, yani mesai arkadaşım bana birkaç video izletti kelle paça ile ilgili. Abi şöyle yapılıyor, böyle yapılıyor diye. Onu izledikten sonra içesim yok, daha içmiyorum.
Ve Beyoğlu ana mekan olarak da Beyoğlu.
Yani benim damak zevkime biraz uymuyor gibi. Ya, uyuyor da e, şey, yapılışı biraz bana kötü geldi ya. Kelleden falan, dilden, yanaktan, manaktan olunca artık midem kaldırmıyor. Keşke izlemeseydim. Yoksa güzel ya. Siz neler yapıyorsunuz? Nereden izliyorsunuz? Şöyle yoldayım malum, sohbet edelim. Canım da sıkılıyor. İstanbul trafiğinde harbiden ilerlemek, gitmek bela.
Bursa'ya selam olsun. Aydın'dan. Aydın'a da selam olsun. Vay be. Türkiye'nin her yerinden var ya böyle izleyen. Çok kişi yazıyor bana. Sağ olsunlar harbiden. Ben de ilgilenmeye çalışıyorum. Cevap vermeye çalışıyorum özellikle Instagram'dan. Yani direkt e, cevap veremesem bile illaki beğeniyordur. Mesajı okuyorum, beğeniyorum yani. Gönül dağıtmıyorum hiç mesaja. Valla Bursa'dan beni takip eden çok ya. Harbiden bak. Çok kişi yazıyor abi Bursa'dan seni takip ediyorum falan diye böyle. Bursa'ya geldim ama çok gezemedim böyle ya. Bir günümü ayırmak iste- istiyorum. İstanbul demiş. İstanbul'da tabii e, genellikle takipçilerimin çoğu İstanbul. Biz abi, abi bugün kaza anonsu. Bugün kaza anonsu hiç gelmedi. Hayırlı kandiller, hayırlı kandiller arkadaşlar. Adana'ya Adana'ya geldim, çok güzel. Abi sen nerede yaşıyorsun? İstanbul'da yaşıyorum. Semt olarak Sultanbeyli, Burdur, Burdur'a selam. Burdur çok güzel bak. Özellikle Salda Gölü harika. Yani hemen hemen zaten Türkiye'nin her yerine gitmişimdir. Çok nadir birkaç il kaldı. Orayı da gezip görmek istiyorum oraları da tabii ki. Ama tabii nasip. Yarın ne getireceğini bilemiyoruz. O değil artık yaz geliyor. Kışı uğurladık. O ilkbahar havasını alıyorum yani şu an. Böyle güneş hafiften vuruyor. Hafif sıcak. İnsanlar kendini dışarı atmış. Ben zaten genelde ilkbaharcıyım böyle. Hani çok sıcak olmasın, biraz bahar olsun. Hafif de sonbahar tarzında. Kışı sevmiyorum. Eyvallah kardeşim, sakal yakışmış. Hayırlı kandiller bu arada. Hayırlı kandiller. Kışı niye sevmiyorum? Bana kış fakirliği andırıyor arkadaşlar ya. Yoksulluk demek bana göre kış yani. Hani kışın soğuk oluyor. İnsanlar soğukta çalışıyor. Ev soğuk oluyor, ne bileyim. Fiyatlar daha çok kat kat artmış oluyor kışın. O yüzden ben kışı sevmiyorum abi. Kış benim için yani zenginlerin işi ya. Harbiden. Her mevsim güzel ayrı tabii ama kış bana göre değil. Çok iyi anılarım yok yani kışla. Soğuk oluyor yani soğuğu da sevmiyorum zaten. O yüzden bahar geldi, geliyor.
Bu arada akşam namazına gidin bak ha. Şöyle yatsı namazında. Bakalım zaman olursa ben de gideceğim inşallah. Hayırlı kandiller kardeşim, hoş geldin. Ya şu, bu an, şu an kullanmış olduğum araç tabii ki e, çalışmış olduğum kuruma bağlı. Çok şükür maaşlar da iyi. Kendi aracıma çok binmiyorum zaten. Ya daha doğrusu binemiyorum. Niye? Ee, zaman olmuyor. Eve gidiyorum mesela falan. Ee, işte otur, bir şeylere bak, ye ya da bir şeyler izle derken dışarı çıkma fırsatım olmuyor çok. Senden Üsküdar'da çayını içmiştim. Barış, e, hatırladım kardeşim, bir yangındaydı değil mi? Öyle bir şey sanırım ya. Bir yangına gelmiştim Üsküdar'a, orada bir tanışmıştık herhalde değil mi? Hatta şeye benziyordun ya, Behzat Ç'deki. Neydi o adamın adı? Ona birebir benziyordun. Öyle bir muhabbetimiz olmuştu sanırım. Aa evet, Osmanlı bin dört yüz elli üç. Sözler Köşkü'ne aynen çıkıp bir röportaj vermiştim. Güzel sohbet olmuştu ya. Ben keyif almıştım yani. Bayağı oldu ya oraya çıkalı. altı ay falan oldu. Teşekkür ederim Tuğçe. Biz de izin olsun. Mesai bitti, eve gidiyoruz. Bugün sakindi. Hiçbir şey olmadı ya. Vay Barış be. Kardeşim bana Instagram'dan yaz ya. Ee, sana bakmak istiyorum. Çünkü çok benziyordun. Hayalete, aynen hayalete benziyordun Behzat Ç'de. Tamam. Aleykümselam kardeşim. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Kandilinizi tekrardan tebrik ediyorum. Mübarek olsun. Aklınıza takılan sorular falan varsa sorun arkadaşlar. Cevaplamaya çalışırım. Yol uzun. En azından sohbet etmiş olalım. Vallahi teşekkürler arkadaşlar. Ben de sizi çok seviyorum harbiden. Abi neredesin tam olarak? Şu anda vallahi neredeyim biliyor musun? Başıbüyük yolundayım ya. Maltepe'nin oradayım. Fındıklı'yı geçtim. Eve doğru gidiyorum işte, ne yapalım ya. Eyvallah Tuğçe. Hayırlı kandiller. Basri Baş.
Benim de arabanın frenleri ötmeye başlamış. Frene basınca ıslık çalıyor. <coughs> Biraz hastayım bu sıralar. Bilmiyorum. Bir akşam soda içmiştim soğuk dolaptan. Bir anda içtim. O da boğazıma dokundu herhalde. Böyle yutkunurken acıyor. Sesim de biraz kalınlaştı. Kötü oldu yani. Abi selam kardeşim. Abi ara çok güzelmiş. Kan, kandilin mübarek olsun. Herkesin kandili mübarek olsun. Yeni gelen arkadaşlar. Kandilinizi tebrik ediyorum. Artık bir ay sonra da malum Ramazan geliyor. İnşallah herkes sağ salim orucunu tutmuş olur. Geç geç. Eyvallah. Arkadaşlar sizin de kandiliniz mübarek olsun. Sağ ol kardeşim, eyvallah. Bağlantı kopar sabredin. Yayını kapatayım. Çünkü bir arkadaşım orada. Muhtemelen bağlantıyı zayıflatacaktır. Kandil mübarek olsun abi. Hayırlı işler. Eyvallah kardeşim. Sizin de kandiliniz mübarek olsun. Acıktım ya. Biraz böyle şöyle sıcak bir çorba olsa var ya, of. Aleykümselam. Cesur Kral. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Kandiliniz mübarek olsun. Bugün mesai bitti. Eve gidiyoruz. Demiş, geçmiş olsun abi, nane limon iç boğazına. Vallahi çok sevmiyorum nane limonu ya. Böyle biraz ekşi falan oluyor ya. Çok hoşuma gitmiyor da mecbur içeceğim ya. Bu akşam yaparım muhtemelen. Ihlamur da tercihim. Mesela ben Karadeniz'de olduğum için e, bizim ıhlamur ağaçlarımız var. Mesela toplamış getirmiştim. Vay İzzet abi. Abi hiç görüşemiyoruz, hiç çağırmıyorsun, davet etmiyorsun. Ne olacak böyle abi? Olmuyor İzzet abi, olmuyor bak ben sana söyleyeyim.
Hep kendin geziyorsun. Kendin yiyorsun, kendin içiyorsun. Eyvallah arkadaşlar. Sizin de kandiliniz mübarek olsun. Hava mis ya. Vallahi çok güzel. Vallahi abi ben nargile içemiyorum ya. <laughs> İnanmayacaksın ama hani ee, ağır geliyor bana, biliyorsun ben sigara falan da kullanmadığım için dokunuyor bana. Ama çay içeriz. Harbiden yarın plan yapalım ya. Benim mesai beşte bitiyor. Aykut'un da bitiyor zaten beşte. beşten sonra bir oturalım seninle şöyle güzel ha. Bayağı da toplanmıyorduk zaten. Yarın haberleşelim. Yarın geleceğim. Eyvallah abi, cansın ya. Yarın inşallah görüşürüz İzzet abi. Bugün zaten malum kandil. Tamam abi, anlaştık. Hava bugün ayrı güzel ha vallahi. Tam böyle mangallık hava. Çıkacaksın ormana. Of. Alacaksın sucuk köfte falan. Bakarsın belki çıkarım ya. Hiç belli olmaz. Eyvallah İzzet abi. Tekrardan e, senin de kandilin mübarek olsun. Ben de kutluyorum. Görüşmek üzere. Alperay. İyiyim kardeşim. Sen nasılsın bakalım? Nasıl gidiyor? Hasta olsam da iyiyim ya. Biraz sesimde bir kalınlaşma var. Boğazım şişti biraz. Soğuk bir şey içtim sanırım. O dokundu. Sabahları uyanınca kötü oluyor. Bir uyanıyorum böyle boğazım acıyor. Bir de yutkunamıyorum. Allah her daim iyi etsin kardeşim. Bugün de bir yedik bitirdik. Bakalım. Yarın ne getirecek belli değil. Yaş kaç diyor. Kaç gibi duruyor yaş ya harbiden. Yaşım kaç gibi? Moralimi bozmayın ama ha. Çok da yaşlı değilim. yirmi iki mi? Ne yaptın kardeşim ya? <laughs> Keşke yirmi iki olsam ya. Abi elimdeki telsize satacağım. Çevremde ihtiyacı olan varsa verebilirim. Mehmet hocam inşallah bakarız, varsa şey yaparız. Keşke yirmi dört olsam ya. Vallahi beni şu an mutlu ettiniz ya. yirmi iki yirmi dört diyenler. Bilmiyorum. Numaradan mı öyle diyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz? otuz iki demiş biri hediye. yirmi dokuz demiş.
otuz altı Belen beni şu an çok üzdün mesela. otuz altı ne ya? Harbiden otuz altı. <laughs> Tamamdır Mehmet. Ee, haberleşiriz ya. otuz beş mi abi? Yok. otuz beş değil ya. Oğlum o kadar otuz beş hiç olacak hali var mı? Şuna bak bakayım ya. Tamam. Biraz çöktük, ettik falan ama yani otuz dokuz otuz beş diyenler seksen doğum değil misin ya? Yakınım oralara ya. Yani otuzu devirdik işte. otuzu devirdik öyle değil. Vallahi kafada çok şey hissediyorum kardeşim. Öyle. <laughs> Bir de bir on dokuz. Keşke o yaşlarıma dönsem biliyor musun? Böyle lise çağlarıma. İnsan harbiden yaşlandığını hissediyor ya. Ama harbiden gençliğin kıymetini bilin ya. Özellikle o yirmi üçlü yaşlar var ya. Üniversite çağları. Vallahi bak. Unutamadığım tek şey yani böyle üniversite çağlarımdı abi. Kanımın hızlı aktığı zamanlar. Üniversitede böyle. Sıkıntı yok kardeşim ya. Ben alışkınım böyle araba kullanırken. Tabii iyi bir şey değil de. Yani dikkatim yolda yani, problem yok. Görüp yaşadıklarım maalesef. Vallahi bak o çok büyük etken yani Mehmet Hocam ya. Ee, görmüşlüğümüz, yaşamışlığımız, çok olaya tanık oluşlu, olmuşluğumuz insanı yıpratıyor. Ben de o yüzden biraz yıprandım. Vallahi özellikle şu deprem bölgesine gittik geldik. O daha üstü. Yani mesela o, o durumu üstümden atamadım. O beni daha çok kötü etkileyecektir. Yani o şu an belli olmaz. İleriki süreçlerde daha da kendini yansıtacaktır. Vallahi teknik, e, üniversite tek dert oydu ya. Ne yesek falan. Ama ben yiyecek çok şey buluyordum ya. Her, her eve çöküyordum yani. Gençliğimi yaşayamıyorum abi. Gençlik yaşansın ya. Gençlik önemli. Vallahi bak. Zamanı kıymetini bilin abi. Geçirdiğiniz her saniyenin tekrar yaşanacak olduğu bir şey yok. Hani gidiyor artık. Vallahi okeyler, partiler, işte gezmeler, tozmalar. Dert yoktu ki abi. Tek derdimiz ne yapacağız, ne edeceğiz, şu ders geçer miyiz diye. O şekildeydi. Ben hani çok da böyle çalışkan bir insan da değildim. Sadece ara ara derslere giderdim falan böyle. Geçecek abi not alırdım, yeterdi bana. Vallahi öyle ya. Yaşıyoruz, doğuyoruz böyle, tamam mı? Hayatımız hep bir çaba içinde geçiyor. Sonra borçlanıyorsun, borç ödüyorsun. Sonra ölüyorsun. Ya abi ne için yaşıyoruz ya?
Abi sen benim üstüme çıkacak gibisin birader. Ben bir geçeyim bir saniye. Dolmuşçular biraz sıkıntı oluyor. Yazdıklarınızı okuyacağım şimdi. Demişim borçlu aç. Ee, aynen öyle hayatımın benim. Ne oldu Anadolu yakasındasın. Aynen Anadolu. Ne demiş ne demiş okuyacağım. Çabuk evlenmişsin. Evlenmeseydin bir nebze yaşamaya devam ederdin. <laughs> Abi deprem bölgesine gidecek mi? Daha gitmeyeceğim kardeşim. Hayat hocam önemli olan öbür taraf için çabalamak. Kesinlikle kardeşim. Ya şöyle e, çok da erken evlenmedim ya. Ben evleneli iki yıl oldu. İyi ki de evlenmişim yani. Görüşürüz Tuğçe, Allah'a emanet. Hayırlı kandiller tekrardan. Yaş, yaş ilerleyince de evlilik zor oluyor arkadaşlar. Bir öyle bir şey var. Abi ben Sarıyer'de oturuyorum. Hacı Osman Bayrağı'nın orada minibüsçüler. Vallahi öyle adam üstüme çıktı. Ters yönden geliyor, tamam mı? Aa ne demiş abi sana aa, bir video atmıştım. Arkadaşın araba girmişti galiba. Evet doğrudur ya. Güzel oldu ya, yolu bayağı bitirdim az bir şey kaldı eve. Her akşam böyle yayın mı açsam ne yapsam? Yaş otuz iki arkadaşlar. Daha yeni oldum ha. beş gün önce falan doğum günümdü. Hala seninle itfaiyede bir gün yapacağız, yapamadık bir türlü şu deprem konusu. Aa, vallahi aynen ya Mehmet hocam. O biraz geçsin de. Ya teknik kardeşim bu saatten sonra tek vermez ya. Eyvallah kardeşim benim. Azerbaycan'a selam olsun bu arada. Ben Selçuk Üniversitesi'nde okudum ya. Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde okudum. Benim araçta yok. Ben takmıyorum ama takanlar var. Vallahi Alper Ay, Allah kolaylık versin. Hava güzel ama ya. Harbiden. Hayırlı kandiller reis. Şuradan güneş vuruyor. Şurayı kapatayım da yansımaz. Cümlemize abi teşekkür ederim demiş. Abi ölümü konuşuyordun, devam etsen. Kardeşim kendimizi korkutmayalım ya. Zaten tribe giriyoruz. Yaşayacağımız şurada ne olduğu belli değil. Yok kardeşim ben e, basın mensubuyum. Nasılsın abi? Hayırlı, hayırlı kandiller. İyi be.
Abi ben sizi çok seviyorum. <laughs> Yine öyle sayılırım ya. Yine bir abinizim, kardeşinizim, dostunuzum yani. Öyle görün. Sıkıntı yok. Yine bir şeye ihtiyacı olursa elimden ne geliyorsa bak abi samimiyetimle söylüyorum. Yardımcı olurum yani. Selam burada yeniyim demiş. Hoş geldin o zaman. Hayırlı kandiller. Vallahi reis kesinlikle öyle. Allah sıralı ölüm versin. Kimseye e, kaldıramayacağı yükü acıyı yükletmesin Allah'ım. Çok zor yani. Abi gerçekten sana ayrı bir samimiyet hissettim. Bu tür haber takip etmiyorum. Eyvallah, eyvallah kardeşim ya. İzlemeye gelmişim. <laughs> Teşekkür ederim. Yaş otuz iki. Hayırlı kandil arkadaşlar. Vallahi hepinizin kandili mübarek olsun. Vallahi ben deprem bölgesinde işte kaç gün oldu ya? İki hafta oldu. İki hafta oldu. Aynen. Tam iki hafta oldu. Çünkü bugün tam bir ay oldu deprem olalı. Vallahi eve gidiyorum. Eve gideceğim işte. Sonra bir yemek falan yerim inşallah. Sonra arabamı yıkayacağım. Çünkü çok çamur oldu, battı falan. İyi kandiller arkadaşlar. Vallahi Mart herhalde öyle. Bizim zamanımız doksanlarda böyle telefon yoktu. Huzur vardı, huzur. Vallahi keşke şu telefonlar olmasaydı biliyor musun? Çok garip bir dünya ya çünkü. Sosyal medya özellikle. Abi iki seneyle yayın gidin geldi ben de. Arabada değil. <laughs> İnşallah ya canım sıkıldı. Ee, ondan yaptım hani malum eve de gidiyordum. Yolda sohbet edelim dedim. Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Vallahi yaklaştım eve de. Telefon iPhone on üç Pro Max. Basın mensubuyum Muhtar. Eyvallah kardeşim sağ olasın. Vallahi mesleğe lisede karar verdim. Dedim ki ben dedim televizyoncu olacağım dedim. İşte üniversiteye falan hazırlandım. Ee, üniversite kazandık bir şekilde işte. Sonra iletişim fakültesini kazandım işte. Oradan derken bu şekilde mesleğe adım attık.
Ya her şey bir şeye vesile oldu yani. Ya öyle söyleyeyim yani. Eş değil daha yani bir buçuk seneye kadar önce eşti. Şimdi sadece itfaiye kanalını dinleyebiliyoruz. Ee, polis telsizleri kriptoya geçti. Aselsan'ın kullanmış olduğu telsize geçti. Depremi hissettim tabii kardeşim. Oradaydım. Ben oradayken de deprem oldu zaten. Aynen öyle kardeşim. Öncelikle işini seveceksin. Abi kameramanlık hangi bölüme giriyor bilgin var mı? Ya fark etmez kardeşim. İletişim Fakültesinden mezun ol. Zaten direkt e, muhabir de olursun, kameraman da olursun. Pro şey değil yani. Öyle bir ayrı bir dalı yok yani. O senin tecrübene bağlı biraz. Vallahi inşallah eee, Adana'ya geldim. Yani Adana, Hatay'dan Adana'ya geldim. Adana'dan eee, o şekilde şeye geldim. İstanbul'a geldim. Güzel, Adana güzel. Evet, bağlı olduğum bir kurum var. Depremde vallahi çok kötüydü inşallah. Adım Cüneyt. Yazıyorlar kanalın altında. Adana'dayım. Vallahi Adana güzel ya. Özellikle yemekleri çok güzel. Yok biz eee ya şöyle özel sektöre bağlıyız biz. Vallahi et kardeşim ya. Bir şey yapma ya. Bırakma, devam et. Arkadaşlar ben de kapatıyorum zaten. Eee, geldim sayılır. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Böyle her gün yayın açmaya çalışacağım. Çünkü güzel oluyor. Yani sohbet ediyoruz falan. Eee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Seviliyorsunuz. Hayırlı kandiller.